Buralara ne olmuş böyle? Benim Resort Tycoon'um yok. Nasıl yani? Kocaman ada gerçekten de bomboş. Sanırım bu odayı tekrardan inşa etmemiz gerekecek. Ya durduk yere bana iş çıkarttılar ya. Nereden çıktı bu şimdi? Ne güzel ben koskocaman ada yapmıştım. Ayrıca aylarca da uğraşmıştım bunun için. Al işte şimdi en baştan başlıyoruz. Sanırım bu oyun Resort Tycoon'un ikinci oyunu. O zaman bir sabah olsun da işe koyulalım artık. İşte sabah oldu. Oh, bir sürü de paramız birikmiş. Oğlum bu çocuk nereden geldi ya? Teknesini de adamın içine kadar sokmuş. Gemiler içinde, arabalar içinde park yeri falan yaparız yani. Neydi acelen anlamadım. Neyse hadi biz videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Oğlum ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin ya? Tekneyle adanın içinde piyasa yapıyor. Şimdi şu otel girişini bir tamamlayalım. Burada halılarımız varmış. Halılarımızı aldık. Yeni resepsiyonumuzu da tamamlayalım. Oh, valizlerin hepsi buradan geçiyor. Valizler geçtikçe biz de para kazanacağız. Çalışın kankiler. Ya oğlum başıma bela mısın sen ya? Gitsene buradan. Bak duvarları yapıyorum. Vallahi teknenle beraber içeride kalırsın. Bir daha da seni dışarıya falan çıkartmam. Tekneler için park yeri yapacağım diyorum. İnanmıyor yani. Gelip otelin girişine de koymazsın artık tekneyi. Şu duvarı da yaptık. Bir de şu taraftaki duvarı yapınca otelimizin temelini atmış oluyoruz. Oo, ikinci kata çok çabuk geçtik. Tabii birazcık asma kat gibi aslında. Merdivenlerimizi ve ışıklarımızı da aldık. Bir de şu kapının girişini yapalım. Tamamdır. Ön tarafına da tabii ki yolumuzu yapacağız. Önceki Resort Tycoon'da golf arabası falan vardı. İçeriği tamamladıktan sonra kapının önünde tamamlayacağım. Bu arada şu biriken paramızı da alalım. Umarım yine golf arabası falan vardır. Oraya buraya koşturmak istemiyorum yani. Şunları da aldık. Oha! Şelalemiz bile geldi, gördünüz mü? Golf arabamız da burada. Sanki bu ortadaki şeyin adı şelale değil de fışkiye miydi ya? Araç otoparkımız geldi bile. Şuradan ışıklarını da alalım. Tamamdır. Artık müşterilerimiz araçlarını buraya koyabilecek. Bu arada şu tarafa doğru daha yol devam ediyor. Hatta odamız büyüyor. Gittikçe de büyüteceğiz arkadaşlar. Yolumuzu da yaptık. Ama o tarafa daha sonra bakacağım. Şimdi bence ikinci katı yapmaya başlayabiliriz.
Bakalım ikinci katımızda neler varmış. Sanırım şu taraftan başlayacağız. Tabii ki öncelikle duvarları almamız gerekiyor. Ya önce zaten o merdivenden geldim. Niye bu duvarı yaptırmıyor anlamadım ki. Özellikle koşmamı istiyorlar galiba. Neyse şöyle tamamlayalım. Korkuluklarımızı aldık. Oğlum bu otelin içinden ağaç falan geçiyor ya. Diğerinden daha farklı bir şey olacak galiba. Şöyle dekorasyonları aldık. Oturma yerleri falan var. Kanki çok yaklaşma bak oraya, aşağıya falan düşersin. Sonra başımı belaya sokma benim. Bu arada ikinci kat bitti galiba. Çatıyı da alalım. Bir de burada balkonumuz varmış. Oh, tertemiz hava. Direkt denize bakıyor. Işıklarımızı aldık. Burası açık kaldı. Acaba devamına ne yapacağız? Kesin vardır bir şeyler. Şimdilik burayı bir tamamlayalım da. Bu arada ikinci kat bitti. Buraya da giriş yazımızı astıktan sonra otelimizin resepsiyonunu tamamlamış oluyoruz. Logosu değişmiş galiba. Bir de 3 yıldızlı 4 yıldıza çıkmış. Tabii şu şelalemizi de unutmadık. Onu da yaptık. Bakalım sırada ne varmış? Aşağıda yapılması gereken birkaç bir şey kalmış galiba. Oo, buraya akvaryumu da geldi. Çok güzel görünüyor. Buradan marinaya gidilecekmiş. Kilitli birkaç tane yer var. Bunlar birkaç bölüm sonra açılacak galiba. Şimdi şu genişlettiğimiz ada tarafına doğru bir gidelim.
Fıtı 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 fıtı.
İşte geldik. Bakalım burada neler varmış. Tahtaları yaptık, zeminimizi yaptık, duvarlarımız da geldi. Çatımızı ve geliştirme yapacağımız yerde geldi. Burada ne üretiliyor acaba? Sanırım kokonat suyu arkadaşlar. Buradan da para kazanacağız artık. Bakın çok güzel kokonat suları yapıyorlarmış. Burası çok iyi oldu valla. Hem de gelirimize bayağı bir katkı sağlayacak gibi görünüyor. Hemen şu girişi ve ışıkları da aldık. İşte bu kadar. Bir de kapının önünde birkaç bir şey varmış. Fabrika yazısını astık. Bir de kokonat sularını depolayacağımız tanklar. Sanırım buradaki fabrikayı bitirdik. Vallahi birazcık küçük ama bayağı bir getirisi olacak gibi görünüyor. Şimdi hemen şu yan taraftaki yere bakalım. Acaba buraya ne açılacak? Sanırım tekneler için bir yer olabilir burası. Gerçekten de tekne otoparkına benziyor çünkü. Bayağı da büyükmüş he. O zaman ilk teknemizi alalım bakalım. Oo, gerçek bir hız teknesi. Çok güzel görünüyor. Hadi gelin şu çocuğun adasını bir ziyaret edelim. Hani şu bizim adamıza teknesiyle giren var ya, o işte. Oğlum bu çocuk kendine yarış pisti falan yapmış. Hatta ben bile katılabiliyorum yarışa. Şöyle kenardan geçeceğiz galiba. Bu pistte nasıl yapılıyor bilmiyorum ki. Şuradan da uçuyoruz. Uçtum.
Ben sonradan hatırladım da benim tekne ehliyetim yoktu ya. Neyse arada olur öyle şeyler. Şu çocuğun adasına bir bakalım değil mi? Vallahi merak ettim içeride neler varmış. Oğlum içeriye kadar giriyorsun ya. Girme öyle işte. Manyak mıdır nedir anlamadım ki. Bir de üstüme sürüyor. Anam tekneme vuracak. Ana ben gidiyorum ya. Neyse kanki sonra görüşürüz. Deli midir psikopat mıdır nedir? Hızlıca uzaklaşayım buradan. Zaten adamda da yapacak bir sürü işim vardı. Oh be adam adam güzel adam. En son nerede kalmıştık bir bakalım. Önce şurada biriken paramızı bir toplayalım değil mi? Oo, bir sürü para birikmiş. Neredeyse 45.000 dolarım var. Bence bu parayla bir sürü şey alabiliriz. Burada ne varmış önce bir bakalım. Oo, 7500'e yeni bir alan açıyoruz. Ama bu bota param yetmiyor ya. 75.000 dolar istiyor arkadaşlar. O yüzden şu ışıkları ve dekorasyonları aldık. Ve sanırım yarış alanını biz de satın aldık. İşte burada. Bu parkuru daha sonra gelip yapacağım. Zaten çocuğun orada yapmıştım bir kere. Neyse şimdi şu ileride yine yapılması gereken birkaç bir şey varmış. Bakalım bunlar neymiş? Işıklar varmış. Bir de yeni bir alan daha. Burada ne var acaba? Duvarları ve çatıyı yaptık. Oha! Sörf tahtası işletmecisi. Burada yeni yeni sörf tahtaları üretiliyor. Sonra sata para kazanıyoruz. Oh, buradan da bir sürü para gelecek kesin. Kapısını yaptık. Bir de giriş tabelasını astık mı? Burası da tamamlandı. Vallahi tahmin ettiğimden daha güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Önceki Resort Tycoon'umuzda bunlar yoktu biliyorsunuz. Şimdi tekrardan resepsiyona bir dönelim. Otelde yapılması gereken şeyler varmış. Sanırım boşluklu alanı tamamlamaya başlayacağız. Hemen yolumuzu yaptık, duvarlarımızı aldık. Ama paramız bitti ya. Neyse artık bu kısmı da paramız biriktikten sonra bir sonraki videoda tamamlarız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.